Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın setinden muhteşem görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Dizinin yepyeni görüntüleri geldi arkadaşlar. O görüntülerde yalının dışarısından seçimler böyle yapılıyor arkadaşlar. O görüntülerde şu an görüyorsunuz. Seyran, Orhan ve Gülgün'ü görüyorsunuz arkadaşlar şu an ekranlarda. Hangi karakteri daha çok seviyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. İlerleyen bölümlerde aşk dolu sahneler bizi bekleyecek arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerimizden anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi de sakın unutmayın. Yorum kısmına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Şu an yalının önünden seçimler var arkadaşlar. O görüntüleri de sizlere aktarıyorum. Seyran karakterimizin başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'den de muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. O görüntüleri de sizler için aktardım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.